Herkese saygılar, sevgiler. Normalde Otopazarı kanalında her hafta hafif ticari bölümü yapıyordum. Muhtemelen bu hafta çalınan kanalları yeniden alamayacağız. Bu yüzden Karmobil olarak bilinen Canın Atölyesi ismine çevireceğim. Bu kanalda hafif ticari bölümü yapacağım. Şuradaki Fiorino'yla hemen başlayalım. Fiorino böyle şu açıdan bakıldığında gözüme bir sorun çarpmadı. Tampon boyası çok düzgün yapılmamış. Biraz sıçramalar olmuş. Onun dışında araba 161 bin kilometrede 2015 model 1.3'ü 510 bin lira fiyat yazılmış. Boya değişenle ilgili şöyle iletişim bilgisini de çekeyim. Bazen atlıyorsun diyorsunuz. Boş olan versiyonu değil. Hoş, boşu da dolusu da olsa aslında Fiorino Fiorino'dur ama nihayetinde biraz daha fazla donanım hepimizin tercih ettiği bir şey. Basamaklar falan güzel durmuş. Şöyle içini de bir çekeyim. İçi de yaşına göre koltuk kılıflarıyla kullanılmış. Böyle arabada hani şurası şöyledir, burası şöyle kötüdür diyebileceğim bir şey karşıma çıkmadı. Gayet böyle ve kasası diri dik duruyor ve 500 bin civarındaki fiyatta. Piyasa fiyatı genel olarak 2015 modelleri için. Yanında bir tane daha var. Açıkçası beyaz biraz daha temizdi. Onun dışında bunda çizikler, gamzeler çok daha fazla. Tavanında da üstelik dolu izleri gibi bir izler var. Araba 2012 model Emotion paket. Buna 365 bin yazılmış. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Fiorino ile ilgili şimdi Canın Penceresi kanalında Fiorino detaylı videosu vardı. Çalındı kanal geri gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şehrin Eşeği diye bir video hazırlamıştım. Özetle size şunu söyleyeyim iki kelimeyle. Şimdi Fiorino gerçekten her işe yarayan, çok ekonomik olan bir otomobil. Bundan dolayı tercih edebilirsiniz. Fakat konfor, güvenlik, performans böyle 90'la gittiğiniz zaman otoyol dışında normal bir yolda, şehirler arası bir yolda ön koltukta oturanlar birbirlerini duyamıyor. Böyle bir kötü yalıtım sistemi var. Genel olarak hani güvenlik zafiyetleri de olan bir otomobil. Bu Fiorino tarzı otomobilleri alırsanız zaten daha çok böyle hani ekonomik ve iş gören otomobiller kategorisinde değerlendirmek gerekiyor. Daha kaliteli bir hafif ticari almak isterseniz işte bu arkadaş var. Caddy 2023 model 49.000 kilometrede 1 milyon 730 bin lira fiyat yazılmış. Boyasızmış, style donanım ve otomatik şanzımanmış. Gerçekten hani kullandığınız zaman bunun otomobille daha doğrusu hafif ticariler gibi olmadığını, otomobille çok daha yakın olduğunu birçok anlamda hissedebiliyorsunuz. Tabii bu doğrultuda da yüksek fiyatları var. Yanında bir tane böyle hiç bakımlı olmayan iki tane aslında abi kardeş, birinci ve ikinci nesil. Bunda fiyat yazılmamış. Biz direkt buna bakalım. Bunu ben hep söylüyorum. Berlingo, işte Peugeot'un, Citroen'in hafif ticarileri aslında tercih edilebilir. Burada biraz daha detaylı motor yönünden özellikle incelemek gerekiyor. Temizine uygunluğu bulduğunuz zaman özellikle şeylerin hani böyle bireysel kullanıcıların işini görür. Şimdi bu araba 2010 model 278 bin kilometrede 340 bin lira fiyat yazılmış. Kaput değişmiş, birkaç boya çıkabilirmiş, ağır hasarlıymış. Fiyatı tam uygun diyecektim. Fiyatının uygun olması ağır hasar kayıtlı olmasından kaynaklı.
Şimdi Doblo 2011 model, boyası çok çok iyi duruyor. Özellikle yaşına göre saflan yazısı falan var. Muhtemelen birçok yeri orijinal. Lastikleri iyi durumda. İletişim bilgisini kazasız, boyasız, tramersizmiş zaten. İletişim bilgisini çekeyim. Hani 14 yaşındaki bir şeyin hafif ticarinin boyası gibi değil. Gayet böyle boyası çok düzgün. Motor kaputunda da hani böyle büyük sorunlar yok. 350 bin lira fiyat yazılmış. 515 bin kilometrede. Ya diyecektim ki hani 2011 model şu kilometrede olmasaydı bu araba için uygun fiyat. Fakat 500 bin kilometre, 500 bin kilometreye geçmiş olmak bir hafif ticari için <laughs> hani büyük risktir. Ayrıca şöyle bir durum vardır. Hani piyasada ya 500 bini geçmiş bir otomobili kaç kişi bakar, kaç kişi alır? Buna da böyle biraz değerlendirmek lazım. Şimdi şuradaki ikinci nesil eski kasa, iki önceki kasa kediye bir bakalım. Bu araba 2005 model. Motoru sıfırmış, muayene sıfırmış, 365 bin lirada fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Boyası falan da gayet güzel duruyor. Lastikleri de kötü değil. Arabanın genel durumu yaşına kıyasla 20 yaşındaki bir otomobil gibi değil. Keşke şu hurda indirimi, hurda teşviki çıksa da böyle piyasadan biraz eski otomobiller azalsa. Bu Fiorino net duruyor. Yani pırıl pırıl duruyor. Pop donanım, şöyle bir model yılı 2016. 2016'dan daha yeniymiş gibi duruyor. Ama çekidemir kapağında böyle bir sapa siyah renk üstelik. O belli ediyor. Onun detayına bakılması lazım. 184 bin kilometrede iki parça lokal boya gözüküyor orada. Çamurluk ve kapı ve 495 bin lira fiyat yazılmış. Bu arabaya açıkçası bakılabilir. Şöyle tek sürgülü değildir diye tahmin ediyorum. O yıllarda çünkü artık tek sürgüler üretilmiyordu. Şu kısmın ayrı biraz kötü duruyor. Burada bariz bir şey var, sıkıntı var. Zaten boyalı olarak işaretlenmiş parçası da onlar arkadaşlar. Şimdi şurada biraz şey seviyorsanız, transporter seviyorsanız şunları da çekeceğim. Fakat yine şu kediye de bir bakalım. Buna 535 bin lira fiyat yazılmış. İki parça boyası varmış ve otomatik şanzıman 2010 model. Şöyle uzaktan çekip bir de yakınlaştırıp fiyat iletişim bilgisi yazılmışsa iletişim bilgisini çekeyim ve buradaki karavellerle, transporterlarla hemen devam edelim. Şimdi buradaki basamakları falan güzel, net duruyor kasa. Bunu söyleyebilirim. Tek kuruş masrafı yokmuş. Otomatik şanzıman, uzun, uzun şase. Ama bunda fiyat yazılmamış maalesef. Umarım yandakinde fiyat yazılmıştır. Yandaki de 180 beygirlik olan versiyonu hatasız boyasız, fakat bunlar da fiyat yazılmamış. Kuryelerle ilgili çok soru geliyor. İşte mantıklı mı, alınır mı? Şimdi kurye alacaksanız örnek veriyorum böyle 500 ila 700-750 bin bandında ortalama durumda. Yani yaşına göre tabii fiyatı yaşını belirliyor ama böyle 2018'ini işte 600-650 bine temizini çok yüksek kilometreli olmayanını bulduğunuz zaman alınır. Şimdi bazen birazdan yine denk gelecektir. Böyle şeyde görüyorum pazarda ya da ilanlarda araba 2020 model 850-900 bine 950 bine fiyat yazılmış. Şimdi 5 yaşındaki arabaya 900 bin lira 950 bin lira verilir mi? Gidin hani bayiyle bir şekilde görüşün ya da yeni kasa şu 5 kardeşten birazdan şurada bir tane combo var.
Onu çekeceğim. Yani 900 bin lira civarı olduğu zaman Courier mantıklı bir otomobil değil. Ama 600-700 bine temizi denk gelirse 2017-2018 mantıklı. Nihayetinde 2014'ü de bir, 2020'si de bir. Yaş farkı olsa da kasa olarak aynı olan otomobillerden biri. Buna da 917 bin lira fiyat yazmış. 2020 model Titanium Plus 117 bin kilometrede hatasızmış. Az önce söylediğim bunun için de geçerli maalesef. Şurada bir tane şey gayet net ki, ya hep söylüyorum, Connect'lerde nasıl bir yapıyla yapılıyorsa, nasıl bir çelik kullanılmışsa, metal kullanılmışsa kasa rigidliği bozulmuyor. Normalde hafif ticaride kasmalar olur, kapı ayarları bozulur. Bu gibi olumsuzluklar Connect'te olmuyor. Şimdi araba tek sürgülü. En büyük olumsuzluğu bu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir parça boyası varmış. Sağ çamurlu. Kasar kaydı 3000 liraymış. Trigeri yeni değişmiş. Fiyatı da 395 bine yazılmış. 90'lı model yılını ben burada göremedim. Hani model yılı belki 2010 öncesidir diye tahmin ediyorum. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış, takas olur da denmiş. Şu karşıda bir tane SsangYong'un kamyoneti var. Ona giderken SsangYong'dan biraz bahsedeyim. Şimdi sahipleriyle ilgili, güvenle ilgili çok büyük sıkıntılar. Hep böyle işte bu elektrikli otomobillerde falan insanları böyle çok doğru yönlendirmiyorlar. Fakat SsangYong KGM yeni ismiyle büyük bir marka aslında. Küçük bir marka değil. Kore'nin en büyük çelik üreticisi, dünya çapında bir çelik üreticisi. Bu anlamda otomobillerinde de Mercedes'le işbirliği yapılması söz konusu. Fakat ya Adana'da bu arkadaşlar maalesef eksik olmuyor. Şimdi motorlarında da Mercedes'le işbirliği yapılması söz konusu. Fakat piyasada özellikle yedek parça, hani bayi diyor ki işte ben yedek parça garantisi veriyorum. Sabaha kadar versin, dünyanın parasından verdikten sonra ben yan sanayide, parçacılarda bulamadıktan sonra benim için parça sorunu vardır. Bu yüzden dolayı ikinci elde çok kötü bir durumda. Satış bekleme süreleri çok çok uzuyor ve fiyatları da çok düşebiliyor. Çok büyük pazarlık payları olabiliyor. Örneğin mesela 410 bine fiyat yazılmış buna. Şöyle bir bilgilerini çekeyim. Şu mantıkla bu bırakır bırakmaz bilemiyorum. Galericidir muhtemelen. Şöyle bir şey. 410 bin lira yazılmış bir SsangYong'un pazarlığında başka bir araba olsa, mesela Egea tarzı bir araba olsa muhtemelen 20 bin lira pazarlık payı söz konusu olur. Egea olmaz da zaten o fiyata, hani Linea belki denk gelse muhtemelen 390 bin liraya falan düşer. Ama SsangYong olduğu zaman 350 binin böyle altına 300 binin fiyatları görmesi söz konusu olabiliyor. Bu da pazardaki gördüğü ilgisizlikten kaynaklı. Şimdi yandaki Doblo'ya bakalım. 2018 model 585 bin lira fiyat yazılmış. 225 bin kilometredeymiş. Şöyle uzaktan bir şey, telefonunu ilgilenen izleyiciler için telefonunu çekip yandaki kuryeye bir bakalım. Şimdi bu kurye az önce söylediğim muhabbete girmiyor. Deluxe donanımı dolusu değil elbette. Tavan çıtası falan olmaması bir olumsuzluk. 82 bin kilometrede, 3 yaşında 82 bin kilometre az değil ama 795 bin lira fiyat yazmış. Şimdi diğer 2020 işte olanlarda 900 binli fiyatları görünce bu gayet uygun geliyor. Bu mantıklı olabiliyor. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Bu arabaya 1 milyon 70 bin yazılmış. Bakın 2025 model 6300 kilometrede. Araba muhtemelen hani boyasızdır diye tahmin ediyorum ki araba gayet net duruyor. Şimdi 1 milyon 70 bine 2025 model 6000 kilometrede yeni teknoloji, yeni nesil piyasada ilgi gören bir otomobil mi mantıklı, yoksa 900 bin liraya böyle hatasız denilen 2020-2021 model Titanium Plus. Titanium Plus olsun, Titanium Plus'tan daha dolu olan bir otomobil. Yani 900 bin lirayı veren adamın bir şekilde 1 milyonu, 1 milyon 50 bin lirayı da vermesi lazım ki piyasada 1 milyona da bulunuyor. Bu ucuzuma geldi sadece fiyatı. Durumu ne onu bilmiyorum. Araba 2025 model 6300 kilometrede 1 milyon 70 bin lira 3 aylık arabaymış. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Motor kaputu açık. Satan abiye bir şey sorayım. Manuel şanzıman. Hocam bir kaza, değişen boya bir şey var mı?
Yok abi, sıfır araçtır.
Sıfır ayarında. En son kaça bırakırsın? 50'ye bırakır mısın?
En son abi. Kaç abi?
50'ye.
60'a bırak.
60'a bırakırım dedi ki Allah var. Şimdi kendi değil yüzü gibi olmasın, gayet uygun bir fiyat yazılmış. İlk sahibi misiniz siz?
Evet abi. 3 ay önce aldık. Şu an araç rapor üzerine, engelli üzerine bir araç çekeceğiz. O yüzden
Ondan dolayı işte piyasada hep böyle şeyler oluyor. Satan mesela kişiler şunu söyledi. Engelli aracı alacağız. Orada bir fırsattan yararlanacaklar. Fırsatı belki kaçırmamak için bunu da piyasanın altında veriyorlar ki. Yani 6000 kilometre bence kesinlikle sıfır ayarında denilebilecek. İsterse şey olsun, hani donanımı şey olmasın, böyle çok üst seviyede olmasın ama şimdi birazdan yine çekeceğim. Şu veya şurada çektiğim bir kurye vardı. 900 küsür bin lira yazılmıştı. Onunla bunu kıyaslayın ve yorumlara lütfen yazın. Şurada bir tane şey var. Hatasız yazılan 2015 model Citroen Nemo var. 1.3'üdür. 2015'te 1.3'ler kalkmıştı. 1.4'ler piyasada çok bulunmuyordu. 1.3'leri de tercih edin zaten Nemo'larda aynı fabrikadan çıkıyor ama 1.4 motorları vardı bunlarda bir dönem. Onlarla ilgili şikayetler geldi. 540 bin lira fiyat yazılmış. 151 bin kilometrede hatasızmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Onun yanındaki şey de kuryede bir fiyat bilgisi göremedim. Şimdi benim hep böyle şey söylüyorum ya ev ticari bölümlerinde. 200 bin lira civarında bir araç bakıyorsunuz klimalı, işinize yarayacak. 200 bin liranın altında da bazen denk geliyor. Buna 240 bin lira yazılmış. 330 bin kilometrede 2008 model. Klimalıymış. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Boyası çok iyi durumda değil. Soluklar var. Hani kaza böyle şeyinden demiyorum. Sadece güneş yanıkları var. Bunu kabul etmeniz lazım. Piyasada böyle 200 civarında bulunabilen benim tavsiye edebileceğim otomobillerden biri. Bir de şurada şeyi yine yeni kasa kediyi hemen çekeyim arkadaşlar. Pırıl pırıl duruyor. Dolusu, sunrooflusu, alkantara koltuklar falan var. İçine gelin bir çekeyim. İçi gerçekten hani az önce içi kapalıydı çektiğim kedide. Bunun içi açık. Böyle oturma şekli, oturma pozisyonu, sürüş açısı bu gibi konularda gerçekten hafif ticariden ayrılıp otomobille en çok yaklaşan araç. Tabii bu konforun da bedeli fiyat oluyor. Buna da 1 milyon 725 bin lira fiyat yazılmış. 18 bin kilometredeymiş.
Bir parça lokal boyası varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi şu kuryelerden devam edeceğim. Şu 2017 model 176 bin kilometredeki kuryeye 695 bin lira fiyat yazılmış. 1.6 95'lik bagaj lokal boyalıymış. Geri kalan orijinalmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hafif ticaretlerde hep böyle karşılaştığımız nokta aslında şu oluyor. Geri geri gidiyorsunuz. Çok alışmamışsanız bir bagajı, özellikle şu plaka kısmının altını vurup boyatmanız söz konusu olabiliyor. Muhtemelen bunda da benzer bir durum vardır. Şu karşıda iki tane Ankara plakalı var. Onlarda fiyat etiketi göremedim. Onun dışında şöyle şuradan devam edeceğim. Bazen pazara araba getiriyorlar. Araba pazarda kalıyor, gidemiyor. Şuradaki kuryenin rengi çok güzel. Allah var. 760 bin lirada fiyat yazılmış. 2015 model bir otomobil. 170 bin kilometrede. Bir buçuk parça lokal boyası var. Şimdi ben sadece bunu şey için söylüyorum. Hani sizce hangisi mantıklı? Elbette 750, yani az önceki şeyle combo ile arasında bir 300 bin lira fiyat farkı var. 300 bin lira düşük bir fiyat değil. Fakat arada 10 yaş var arkadaşlar. 10 yaş. 10 yaş için siz hangisini tercih edersiniz? İmkanınız olsa ne yaparsınız? Lütfen bunu yoruma yazın arkadaşlar. Şu karşıda bir tane daha gri var. Adana plakalı. Onu çekeceğim. Onun yanındaki Fiorino'ları da çekip paylaşacağım. Onun yanındakiler herhalde evvelki haftadan kalan LPG'liler. Şu başım döndü <laughs> sıcaktan. Prim LPG'li 77 binde hatasızmış. 635 bin lira fiyat yazılmış 2021'e. Yandaki de LPG'li. O 2017 model 112 bin kilometrede araba pırıl pırıl duruyor. Bunu söyleyebilirim. 495 bin lira da fiyat yazılmış. Fakat hafif ticarette LPG'li değil. Dizel olanlar daha makbul, daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. Kapalı kasa isteyenler için şu pazar kalabalık gerçekten bugün. Şu karşıdaki 2012 model 250 bin kilometreye yaklaşmış ve 295 bin lira fiyat yazılmış olan kapalı kasa Doblo'yu çekip şu karşıdaki eski kasa şeye bakacağım. 380 bin lira yazılmış, 328 bin kilometrede iki parça boyası varmış. Şöyle bilgilerini bir çekeyim kedinin. 2.0 kedi dizel. Motoru az önce çalışıyordu. Lastik jant iyi durumda. Kasa olarak da bakımlı duruyor yaşına göre. Ön taraftan bir tıklama olmuş. O arka alt şeyleri, far tertibatı, kapak tertibatı arabanın üzerinde yok. Bu sadece çirkin bir görüntü. Şurada bir tane işte Courier'ın böyle makyajlısı, şeyde üst halatları falan <laughs> olan var. Şimdi araba Titanium Plus 2022 model, 2023 çıkışlı, 56.000 kilometrede 1 milyon 145 bin lira fiyat yazılmış. Şurada iletişim bilgilerini görün. Araba orijinal. Kilometresi de hani böyle 3 yaş için düşük olmasa da kabul edilebilir bir kilometre ve çok net, çok düzgün duruyor. Fakat ne kadar dolu, ne kadar net olursa az önce söylemeye gösterdiğim şeyden 100 binle daha pahalı. Şimdi o araba 2025 6000 kilometredeydi ve yani burada tercihi, yorumu tamamen sizlere bırakıyorum. Kuryeler, şimdi şöyle bir şey var. Bazı otomobiller halk arasında çok ünleniyor. Kurye de bunlardan biri. Bundan dolayı ünlendiği zaman fiyat otomatikmen 2023 model hatasız boyasız 50 binde 1 milyon 145 bine fiyat yazılmış. İlgilenen olursa bunu da çekeyim. Şurada ikinci nesil kedi var. <laughs> Daha doğrusu üçüncü nesil kedi var. Bunun yine Çalınan Canın Penceresi kanalında detaylı videosu vardı. İki değişen 3 parça boyası varmış. Boyanın hangisi olduğu belirtilmemiş. 266 bin kilometrede otomatik şanzıman 625 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şurada bir tane yeni kasa kedi, bir tane daha var. Bakalım onda da 1.7 milyonlu fiyatlar mı var? Onu bir görmek istiyorum. Bunda 1100 lira yazılmış. 2024 model 30 bin kilometrede hatasız boyası style donanım. Muhtemelen manuel şanzımandır diye tahmin edeceğim. Yok, otomatik şanzıman, Allah var. Bunun da fiyatı diğerlerine göre. Ya bakın, kediye 1100 lira yazılmış. Durumuyla ilgili hatasız boyasız da herhalde. Kilometresine bir bakalım. Otomatik şanzıman 30 binde 2024 model 1100 lira yazılmamış. Ben yanılmışım arkadaşlar. Heveslendim nasıl 1100 lira olur diye. 1680 lira yazılmış. Uzaktan göremedim sadece. Ön camında bir çatlak var arkadaşlar. DFM miydi neydi? Bunun Hindistan malı otomobil ama sağlam, böyle Japon şeyiyle, mühendisliğiyle üretilmiş olan bir araçtır. Hafif ticaride de işe yarar. Fiyatı avantajlı olur diyecektim ama 320 bin liraya hani dem için bence çok uygun kabul edilebilir bir fiyat değil. Yanında bir tane şey var. Deluxe donanım. Connect var. Bu 2008 model 395 bin kilometrede 75'lik hatasız boyasızmış. Güneş yanıkları bunlar da en büyük kronik problemlerden birisi. Şöyle iki yanda bir tane daha Connect var. Connect'ler de aslında eskidiler ama nihayetinde sağlam taş gibi olan otomobiller. Bunun maalesef fiyat bilgisi, etiket bilgisi paylaşılmamış. Şöyle şuradaki partner'dan devam edeceğim. Çünkü tavan boyası bu geçtiğimiz haftada vardı. 2 hafta önce de vardı. Çamurluğunda, kaputunda şöyle şeyleri göstereyim. Kusuru, ayıbı göstereyim. 2010 model 340 bin fiyat yazılmış. Şöyle ağır hasar kayıtlı, kaput değişmiş arkadaşlar. Şimdi bu haftanın özetinde pazar kalabalıktı. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle hani böyle Eylül ayından sonra okulların başlayacağı hafta zaten canlılığı artmıştı. Şimdi alanlar muhtemelen otomobillerini aldı. Genel olarak insanlarda yıl sonu kampanya beklentileri var. Yıl sonu kampanyaları Elbette olacaktır ve muhtemelen bu Kasım Aralık ayında çok böyle güzel gözüken kampanyalar olacaktır. Fakat buradaki durum şu, araçların ÖTV değişikliğinden dolayı vergi matrahı takılırsa, yükselirse fiyatlarda sıkıntı olabilir. Ben bazı videolarda hani şey diyordum, çok böyle oyalanmayın diyordum. Bunu bu mantıkla söylüyorum. Çünkü ÖTV matrahları %75 olan, %80'in altında olan otomobilleri özellikle almanızı tavsiye ediyorum. Yarın o bir gün bunlardaki ÖTV %90'a, %100'e çıktığı zaman o otomobillerin fiyatı maalesef uçup gidecektir. Bunu söyleyebilirim. Tabii Kasım Aralık aylarında kampanyalar ne derece olacak? Bir de kampanyalarda şöyle bir şey var. Şimdi bayiye gidiyorsunuz, 300 bin, 400 bin, 500 bine indirimleri görebildiğiniz bayiler var. İşte Peugeot'da, Volkswagen grubunda falan birçok modelde dönemsel olarak indirimler görebiliyorsunuz model bazında. Fakat bunlar bindirilmiş fiyatların indirimleri olabiliyor. Şimdi Kasım ayında da gelip arabaya 200 bin lira zam yapıp sonradan 400 bin lira fiyatı indirdiği zaman aslında 400 bin lira fiyatı indirmemiş oluyor. Böyle bir durumu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tabii otomobil almayı da şu açıdan değerlendirmemek gerekiyor. Şimdi pandemi döneminde otomobil böyle hep şeydi. Altından bile, dövizden bile daha karlı bir yatırım aracına dönüşmüştü. Otomobilin gerçeği öyle bir yatırım aracı değil. Otomobil yatırım aracı, evet. Nihayetinde para veriyorsunuz ve belli bir dönem sonra daha pahalıya satıyorsunuz. Bir birikim yapıyorsunuz. Birikiminizin karşılığı bu anlamda yatırım olarak değerlendirebilirsiniz ama bunu ne altınla, ne dövizle, ne faizle kıyaslamak doğru değil. Nihayetinde otomobilin temeli normalde olması gereken ulaşım aracı olmasıdır. Fakat ülkemizde ekonomik yapıdan dolayı şey olarak da değerlendiriliyor. Yatırım aracı olaraktan da değerlendiriyor. Şimdi yıl sonuna kadar otomobil almayı planlayanlar çok oyalanmasın. Ama otomobil benim için acil elzem değil derseniz otomobilden çok fazla karlı olan yatırım araçları var. Bunlara da yönelebilirsiniz. Şimdi Canın Penceresi kanalı, Otopazarı <laughs> kanalı çalındı maalesef. Güldüğüme bakmayın, moralim çok bozuk. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Karmobil'den mi devam edeceğim, onu işte Can'ın atölyesi yapıp öyle mi devam etsem, canlı yayınlara nasıl olacak, ilgi görecek mi nihayetinde? İlan inceleme videoları ilgi görüyordu. 9.000'a 10.000 aboneli bir kanalda yayına başlamak, eski performans ne derece yakalayabileceğim bilmiyorum. Burada sizlerin desteği benim için çok önemli. Hepinizi de çok seviyorum. Burada mesaj atan, işte yazan, soran arkadaşlara gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.